Güblüce Mahalle Muhtarı olaraktan belediyemize, başkanımıza, bütün ekiplerine çok teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar hiç olmayan, yapılmayan işleri yapmıştır. Köyümüz çamurdan hiç geçmiyordu. Çamurdan geçemiyor. Yağmur yağdığı anda cizmeyle dolaşıyorduk. Şu, şu anda parke taşı yapıldı. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Her tarafımızda güzel oldu. Köy olaraktan hep memnunuk. Hepsine teşekkür ediyoruz. Köy olarak, köy namına.
Güplüce Köyü sakin olarak e, belediye başkanımıza ve muhtarımıza çok teşekkürlerimi sunuyorum. Köy içerisinde yapmış olduğu kilit parke ve asfalt çalışmalarına da belediye başkanına ve bütün personeline çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Herkesten Allah razı olsun.
Bizi karşıladı, temin etti. Bizi memnun etti. Allah razı, dağlar kadar razı olsun. Parke taşı döşendi. Her tarafımız asfalt oldu. Allah kendine çok çok razı olsun. Biz çok çok razıyız. Köyün eksikleri kalmadı. Hep tamamlandı. Sağ olun, Allah razı olsun.